Merhaba sevgili dostlar.
Ama ben büyüdüğümde yemiyorum.
Şu an Kastamonu Taşköprü'deyiz.
E olsun çok yemek istiyorum.
Taşköprü deyince aklımıza ilk gelen sarımsak olur. Çünkü e, Türkiye'de taş, Taşköprü sarımsağı e, bir başka yerdedir. E, çok özel, çok önemli görülür. E, o yüzden şimdi buraya dolaşacağız. Taşköprü nüfusu on altı bin sekiz yüz. E, buranın bir önemli, iki önemli şey daha var. E, bu Taşköprü ismini e, merkezde bulunan köprüden alıyor. Tarihi köprüden alıyor e, ismini. Ayrıca bir de buranın bir de antik kenti var. Propolis antik kenti var. Şimdi iki yerde görmeye gideceğiz bakalım. Pardon, e, antik kentin adı Pompeipolis antik e, kentiymiş. Gidip bakalım. Burası Taşköprü ilçesi. Köprü hemen az ilerideymiş. Burası bir, bu arada buranın bir önemi daha var. Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin e, doğduğu yer.
Doğdu.
O mübareğin doğduğu yer.
Okuduğu. Burada,
Köprü ha karşıda görünüyor. Evet, geldik.
burada da okumuş.
Şurası bakın orada. Büyük bir zatlardan, büyük mübareklerden Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin
Doğduğu yer.
doğduğu yer.
Doğduğu.
Burası karakol. Olmaz. Köprüden geçelim mi? Hadi önce köprüyü çekelim. Şurada duralım da.
Ve basmak
Evet. İşte bu köprüden almakta bu ilçe adını, Taşköprü adını. Sarımsak dediğimi ilk akla gelen Taşköprü'dür.
pazara.
Burası tek yön müymüş?
Ne?
Arası. Aa, karşıya baksana. Orada bir köprü var. Geçiş köprüsü.
Evet.
Orada burası daha net görünür. Gelin.
Yanında hemen güzel bir park var. Oturabilecek.
Orada şey yazıyor bak. Orada tabela var taş.
Tarihi var mı? Tarihi yazıyor herhalde.
Herhalde. Taşköprü mü burası?
Şurası Taşköprü işte, şurası sol taraf.
Görmüyor musun? Hilmi Dura Parkı'ymış bura. Hilmi Dura Parkı.
Evet.
Tarihçesi.
Bakın hemen yanında güzel bir park var.
Hilmi Duran mıydı lan?
Baba dur ya.
O parkın ismi Hilmi Duran Parkı.
Bak. Anam.
Taşköprü çek.
Baba görüyor musun? Sular tamamıyla çamur olmuş.
Evet. Kim kirletti? Söyle bakayım.
Nasıl olmuş bu? Çamur. Nasıl çamur?
Gel.
Zaten oraya gidiyor. Zaten oraya gidiyor ya. Nereye gidiyorsun sen?
Gel. Buradan Taşköprü'ye çıkalım, oradan yürüyerek gidelim.
Ya bu tarafa gideceğiz.
Sıra buraya gel oğlum. Şşt. Buraya gel.
Yanlış yere gidiyor.
Gel buraya.
Tam doğru yere mi gidiyor?
Bilmiyorum ki. Bence yanlış yere gidiyorsun sen.
Doğru yere mi gidiyor?
Şurada tabela vardı. Taş köprü yazıyordu. Neredeydi o tabela?
Baba buraya buraya.
Bu tepedeki nedir?
Oha.
Bilmiyorum ki.
Biz çoktan tamamını bitiremedik.
Evet gördüm.
Gördün mü baba burası?
Evet, Taşköprü yazısı.
Ben duydum.
Bak orada yazıyor.
Taşköprü, ilçeye adını veren Taşköprü, Gökırmak üzerinde ilçe girişinde bulunmakta. altmış sekiz buçuk metre uzunluğunda ve yedi gözlü tarihi köprünün bugün altı gözü açık olup bin üç yüz altmış altı yılında Yağmur Bey'in oğlu Ali Bey tarafından Kastamonu Emiri Adil Bey'in oğlu Celalettin Beyazıt, Kötürüm Beyazıt adına yaptırılmıştır. Görmüş olduğunuz gibi şu an Taşköprü'nün üzerindeyiz.
Roma döneminde.
Roma döneminde inşa edilmiş. Selçuklu döneminde ise, Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde ise çeşitli onarımlar geçirilmiştir.
Tamam. Gidelim. Evet. Köprüden geçişimiz. Gökırmak.
Neden köprüden araba geçiyor?
Hemen. Ee, bu köprüyü bulmak isteyenler şimdi direkt Taşköprü diye yazdığında e, konumda şey çıkıyor. E, ilçenin merkezine getiriyor sizi. Siz buraya daha kolay bulmak istiyorsanız Taşköprü Polis Merkezi Amirliği yazarsanız hemen önünde zaten. Bakın. Merkez Amirliği burada. Arabalar geçiyor.
Araba mı geçecek yine?
Evet.
Anne.
Beğendin mi burayı? Güzel mi?
Köprüye bile çıkamadık daha. Oho.
Gel. Taşköprü bu kadar. Şimdi Pompei Pompeipolis antik kenti galiba ismini yine karıştırdım. Ee, oraya gidiyoruz. Buraya iki üç kilometre uzaklıkta.
Merhaba arkadaşlar. Ee, burasıymış antik kent ama ziyarete açılmamış. Ben sadece yanlarından biraz çekeceğim. Yani. <coughs> Gördüğünüz gibi çok küçük böyle kanıtlar kalmış. Kanıtlar çok az kalmış. Gördüğünüz gibi çok düşük böyle yani. Çok az kalıntı kalmış. Yani bir olmuşlar resmen. Böyle bir yer. Daha ilerleri var, gitsem mi acaba? Ziyarete açık olmadığı için üstleri falan kapatılmış zaten gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buralar. Böyle. Çok az zaten kalıntılar kalmış. Ziyarete açık bir yer değil. Bay bay. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe bir yer var böyle. Bazı kalıntılar da burada sergileniyormuş. Öyle diyorlar. Gördüğünüz gibi giremiyoruz. Ziyaret açık değil demiştim. Şu an Gördüğünüz gibi böyle kalıntılar. Görüşürüz. Şimdi babama vereceğim.
Görmüş olduğunuz gibi kalıntılar da burada var ama asıl kapalı olan yer ilk çek, geçen, yukarıda çektiğimiz yerde ama Ağustos'ta açılıyormuş. Yağmur çamurdan dolayı kışın zarar görmesin diye üstünü kapatmışlar. Çekimimiz bu kadar. Hayırlı günler dileriz.